Evet, bugün pazar. Kaptanımız seyir defterine ek. Kaptan Kirk konuşuyor. Evet, Çeşme'den çıkıyoruz yavaş yavaş. 11 Kasım 2018'deyiz.
Yes.
Efe Bey bugün çok şık. Görüyorsunuz kreasyon Dolce Gabbana.
Estağfurullah. Estağfurullah. O sizin şıklığınız Bora Bey.
Mustafa Çolak da Armani olarak giyiniyor. Artengo Armani.
Evet, o.
Ne Armani?
Artengo Armani.
O şeyden küçük bakkal köy pazarından.
Küçük ya bak. <laughs> Evet arkadaşlar.
Çıkan çıkan abi. Bugün daha mı çok çıkan var ne?
Bugün pazar ya, başka oyuncu oynayanlar da gelmiştir.
Evet. Şu ben yine benimkini soyuyorum ama.
Bu da ben. Ne haber? Ya ne yapayım işte, ikinci günde oturuyoruz burada işte, kahvaltımızı yaptık. Yumurtalı falan böyle bir şeyler. Ondan sonra bu sefer Çiftlikköy benim memlekete gideceğiz. Bakalım neler yapacağız bugün.
Hava bugün daha serin sanki ha. Değil mi?
Hadi görüşürüz.
Evet dön.
He?
Dön. Ha. Dön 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 dön. Dön. Tamam şimdi topla şimdi iskelene doğru. İskeleni topla, güzel. Güzel. İskeleye ama bak fazla gidersen deminki gibi kendi eksenine dönersin. Al iskeleyi.
Tamam gitmedim. Tamam. Ha.
Yönümüz bu taraf çünkü çok döndükten sonra hemen toplayacaksın. Heh.
Ekibe bak be.
Vinç var mı ya? Hayır, var mı yanında?
Sol. Tamam dur. Bak.
Yok dur, kurtaracağız galiba, dur.
Tamam sen ver sancağı gene. Yönünü sancak yap.
Verdim biraz daha.
Tamam bak şimdi yelken böyle yürüyor, gördün mü?
Hah. Şimdi evet güzel.
Aldı rüzgarı gidiyor.
Aldı rüzgarı.
Tamam.
Hayır. Ben de Efe var. Rüzgar 20 knot civarında. Hatta 25'e de yaklaşabilir. Dalgalar bayağı sıkı. Yelkenle gidiyoruz. Şu anda 6 knot civarında bir hızımız var.
Biraz yaptık yaptık işte.
Tekne biraz iskele yatak durumda şu anda.
Sancağı çek.
Hep bunlar vurmuş.
Evet. O yüzden karşıda Chios Adası. Güzel bir seyir yapıyoruz şu anda. Motor çalışmıyor. Hava şiddetli rüzgarlı ve arkamızda Çeşme Marina gördüğünüz gibi. Sert bir hava ama yelken için çok güzel bir eğitim havası oldu.
Yes. Hayal uçuyor hayal.
Hayal uçuyor şu anda aynen. Kardeşim benim ya. Kübra, ben Bora için.
Σήμερα με κοιτάνε
Bak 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 bak. Çok tehlikeli adam ha. Senden bulaştım ha.
Sarısı mı
Bunlar önemli Yok.
Kanka. Kanka beni Nostus'ta çeksene ya.
Annemize belli bırakmıyoruz ya.
Şimdi ben Nostus'a geçeceğim. Beni orada çek.
Soda içebiliyoruz değil mi?
Tabii tabii herkese birer tane abi. Masamızda şey var. Yok yok.
Biraz.
Ne kadar aşağıda kalmışız bize.
Biraz tutsana.
Oraya gitmiyor. E söyleriz bak. Şey sor. Ne çocuğun adı? Şuradaki çocuğun adı neydi?
Efe geliyor mu oraya ses? Ses geliyor mu? Born in the USA, I was born in the USA, born in the USA, gone in the little Hong Kong jam. So they put the rifle in my hand, sent me off to foreign land to go and to kill the yellow man. Born in the USA, come on. Born in the USA, yeah. Born in the USA, come on.
Evet, hayal teknesiyle Çeşme Marina'dan 10 Kasım günü atamızı andıktan sonra açılmış bulunmaktayız. İstikametimiz kuzey rotasındaki Karaada. Bora Kırgız Bey dümende. Mustafa Kaptan rotayı gözlüyor. Şöyle bir bakalım.
Uzakta deniz kızı var mı lan?
Oo çok. Ama
Tamam, çektin mi beni?
sen şimdi yelkeni sen aşağı çekeyim.
Είναι κάτι στον άνθρωπο τρυφερό και απάνθρωπο και ο κόσμος παραξενός, γυάλινος, σκοτεινός.
Artık Çeşme yelken seyrimizi kapatıyoruz. Altınat civarında Orsa gidiyoruz.
Güzel bir final.
Güzel bir final oldu. Yaklaşık 15-20 knot arası bir havada full arma gittik ama sonra Cenova'mızı küçülttük. İster istemez. Şu anda gayet güzel, vaktinde rotamız planladığımız gibi bir seyahat oldu.
Tam aynen. Zamanında.
Evet, seneye artık kısmetse Marmaris'te görüşmek diyoruz.
Marmaris'te görüşürüz. Sağ salim bir indir de.
Evet. Ha, sağ salim bir indirelim tabii önce. En güzel o.